Komutan. Komutan. Komutanım. Benim. Benim Serdar. Komutan. Aç gözlerini. Yukarı bak. Seni buradan almaya geldim. Duvarı indireceğiz. Kendini koru.
Komutanım. Geri çekil, patlatacağız. Duvara doğru geriye. Merak etme, seni buradan kurtaracağız. Komutan. Koru kendini 10 saniye. Patlayacak. Merak etme. Artık güvendesin. Bir iki gün kendine geldikten sonra sınırı geçip Türkiye'ye döneceğiz.
22 fidanı nasıl kıydın lan?
İyi bak buraya. Son gördüğün yer olacak.
Oraya değil bana bakacaksın. Ben normalde nazik biri değilim. Ama bugün sana nezaket göstereceğim. İki arkadaş birbirine düşmesin diye seni ben sorgulayacağım. Uçağın düşmesini, müsteşar suikastini, Bayram Baba'nın evinin patlaması. Bunların hepsinin arkasında biri var. Sen de bana onu söyleyeceksin. Oğlum, ister özel kuvvetlerden ol, ister CIA'den, istiyorsan Krypton gezegeninden ol. Eninde sonunda herkes konuşur.
Ne kadar hızlı konuşursan o kadar çabuk ve acısız ölürsün. Vazgeçtim lan. Sen konuşma, ben hırsımı alacağım.
Bunun beni konuşturamayacağını biliyorsun. Niye boşuna adamını yoruyorsun?
Lan! Ben kimsenin adamı değilim.
Bu şerefsiz senin konuşturmaya çalıştığın muhbirlere, örgütçülere benzemez Tekin. 2 gün işkence etsen, bütün kemiklerini tek tek kırsan konuşmaz. Çok özel bir eğitim aldı. Memleketi için canını ortaya koyan silah arkadaşlarını öldürür. Vatanını satar. Kendini satar. Ama konuşmaz.
Bir günde vatan haini olunmuyor komutan. Anlayacağını bilsem anlatırım.
Nasıl olmuyor lan? Ha? Nasıl olmuyor? Muhakkak geçerli bir nedenin, sebebin vardır değil mi Serdar? Sebebin ne?
Sendin.
Hoş geldiniz efendim.
Necmi, seni kuruma alalı kaç yıl olmuş?
20 yıl oldu efendim.
Daha dün gibi. Vay anasını. Ben bu Necmi'ye mülakatta İttihat ve Terakki'nin 3 liderini sordum. 2 tane var diye tutturdu. Enver'le Cemal. Talat asker olmadığı için onu saymıyor.
Artık sizden başka lider tanımıyoruz efendim.
Hı. Eğer beni artık dayınız olarak görüyorsanız içeride dik duracaksınız. Bu cinsi Gürkanlar bugün var, yarın yoklar. Ama 150 yıldır bizim uğruna canımızı fedaya hazır olduğumuz ideallerimiz, fikirlerimiz, Türk devleti var oldukça yaşayacak.
Dayı, örgütün içerisine sızmak, örgütü yönlendirmek için canımızı ortaya koyduk. Tamam, biz ödül istemiyoruz. Ama damga yemek ağrımıza gidiyor. Kurumun başındakilerse bu duruma seyirci kalıyor.
İşte bu bizim için ölümden beter.
Siz sadece içeride dik durun. Onların hepsi rezil rüsva olacak zaten.
Kurumdaki görev arkadaşlarımız da işaretinizi bekliyorlar dayı. Siz emir verirseniz Gürkan'a kurumda çay bile vermezler.
Sizin odalarda televizyon yok mu aslan parçası? Ben dün adliye çıkışı emri verdim zaten. Siz merak etmeyin.
Efendim? Telefonunuz var.
Köşkte.
Konuyla ilgili bilgin var mı?
Hayır efendim.
Buyurun efendim. Efendim, suikastlerle ilgili kesin neticeye varınca size arz etmek için randevu talep edeceğim. Devletin içinde başına buyruk bağımsız hareket eden yapılanma da var. Başka istihbarat servisleriyle temas halinde olan gruplar da var. Efendim, 200 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. 7 ayda ancak bu kadar mesafe kat edilebildi. Eğer yetersiz olduğumu düşünüyorsanız derhal istifamı vermeye hazırım. Anlaşıldı efendim.
Anlaşıldı. Siz takibe devam edin.
Devlete yeterince zarar verdik. Bari malına vermeyelim değil mi Salim abi?
Sizinki bir şey değil. Şimdi haber aldım. Yavuz Aslan hapishanenin duvarlarını kemiriyormuş.
KCK'daki elemanlarımız Yavuz'un ekibinden değil mi?
Onlar kim arkalarında durursa onun ekibi olurlar.
Onlar da bu devletin zimmetli malı Salim. Onları Yavuz'un kucağında bırakmamak lazım.
Hasta bir kriz daha kaldıramaz Zeynep. Durumu kötü. Ailesiyle durumu paylaş.
İrfan amca yaşayacak. Eğer sen buna inanmıyorsan başka bir doktor bulup tedaviye onunla devam ederim.
Doktorum ya. Benim buram çok hızlı atıyor. Bak konuşmama da yansıdı. Bazen bir şeyler oluyor. Ne yapabiliriz?
Allah Allah, neden ki acaba?
Böyle birini görünce öyle oluyor işte.
Ah İrfan amca.
Bu hastanede yeni bir doktor çalışıyor dediler.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bunlar. Niye zahmet ettiniz?
Ben malımı bilirim. Size hayırlı olsun çiçeği getirmemişlerdir.
Sağ olun.
Babam ve senden her şeyi öğrendim de şu kadınların gönlünü fethetmeyi öğrenemedim bir türlü.
E tabii. Senin daha 40 fırın ekmek yemen lazım.
Kırk.
Hadi bakalım bir gelin kahvesi içelim.
Tamam. Sen de içer misin? İyi hadi söyleyeyim abi.
Hayatımı mahvettin. Üstelik hayatını mahvettiğin tek kişi ben değilim. Yaptığın kahramanlık yüzünden Zeynep'in de hayatı bitti. Eğer o gün inat etmeseydin, bugün hem Zeynep'in, hem senin, hem de benim hayatlarımız farklı olurdu.
Serdar timi dışarı çıkart.
Komutanım sensiz dışarı çıkmayacağız.
Çatışmaya girmiyor. Eğer çatışmaya girersek diplomatik kriz çıkar.
Komutanım sensiz dışarı çıkamayız.
Arkanızda olacağım Serdar.
Komutanım lütfen.
Hadi. Aha, emrediyorum Serdar dışarı.
Tim çabuk dışarı.
Arkadaşlar dışarı. Dışarı. Çabuk dışarı.
Çabuk dışarı. Çabuk dışarı hadi. Çabuk.
Komutanım. Komutanım gelin. Komutanım. Komutanım gidelim.
Aylarca senin ölümünü kendime kabullendirmeye çalıştım. Yasını tuttum. En zoruysa Zeynep'e haber vermekti. Kızcağız o kadar perişan oldu ki hastaneye kaldırdılar. Sonra senin cenazene katıldı. Tabutun üstündeki Türk bayrağını kendi ellerimle katlayıp anne babana verdim. Senin ölümüne kendimi alıştırmaya çalıştım. Tıpkı Zeynep gibi. Annen gibi. Baban gibi.